Ee hani?
Merhabalar arkadaşlar, bugün sizle bir Farming Simulator on altı ile beraberiz. Bir de oyun videosu çekelim dedik. Ve şu an iki traktör olduk. Bu benim hesabım. Ve yavaş yavaş Kerim oynuyor.
E benim de param var yüz elli ama iki tane motor ne gerek var ya? Bir tane motor, bir tane de araba var.
Ama Kerim.
Bir kere de satacağım zaten.
Ay canım benim Kerim.
Şey, şey.
<laughs> Evet, şu an yolumuzu bulmaya çalışıyoruz.
E.
Vay, nereye gidiyoruz ya? Aa bak şurada şurada bak, görüyorum görüyorum bak, oraya git. Şuraya git şuraya. Şuraya git şuraya.
Hani ya?
Şuraya git.
E orada polisler var ya.
Allah Allah. Oyunda polis mi vardı?
Yok var.
Geç.
E burada satın alıp kiraya verip kiracı polise ceza yazmıyor.
Allah Kerim.
Ya bizi tarlaya sokmasana ya. Aa, benim motorum, benim motor bu da eski model. Ya ne yapıyor?
<laughs> Ve W, A, D ve S harfiyle oynayarak Kerim'i şaşırdım.
Ha bu valla salak. Hani nerede?
Ya yanlış yere gitti, şöyle git. Allah Allah. Bilmiyor cahil cahil.
Ya şimdi bile hızlı gitmiştik. Niye bu tarlanın gidiyor? Aa bak ne yazıyor. Abla sen bizi aşağı mı gönderdin? Bak. Hadi girelim. Biz daha çok şöyle alta gidiyoruz.
Neredeyiz biz?
La daha aşağı gidiyoruz ya. Allah Allah. Bir de orası diyorsun. Bizimki daha orada sürüyor.
He, aynı yer gibi görmüşüm. Nerede lan Allah Allah. Ben orada oturamayacak ya.
Aa, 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 bu bizimki orası. Adam niye bastın ya?
Kerim işte aynı yer oraysa şuradır. Allah Allah, bu da cahil ya, cahil ya.
He he görek de orası bunun tepenin arkası bizim. Vallahi görüyorum.
Ha aynen öyleymiş. Cahil ya bu.
Sensin cahil. Bak bir şey dönerci var.
Hı.
Ha bak bizim orada sürüyor. Ha bak bizim orada.
Ay maşallah.
<laughs>
Görüyorsunuz değil mi benim oyun?
Ama iki tane
Ya harcıyor lan. Yok yok.
<laughs> yedi yüzden beş yüze düştü.
Evet gel kafalı.
İki tane bir şey alalım, bir de oradan para kuralım. Ondan sonra sıfır T L'den kalsın abi. Kimsin ya. Birisini akıllı olarak yapmıyorsun ki. Hadi bir Abdullah Taş kankası. Taş kanka.
Bir size bir şey diyeceğim. Ha, birazdan da ben oynayayım. Kerim.
He.
Sana.
Ne biçim sürüyor ya bu motor? Abdullah ben bile iyi sürüyor.
Aa bak iki traktörümüz oldu. Ben beş traktör almayı düşünüyorum.
Bir bakın şimdi beş traktörü ne alacak? Koş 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 çabuk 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 çabuk. Çabuk. O tarlayı bitirmiyor.
Kerim peki araba değiştirebiliyor musun? Üç araba mı değişiyor şu an? Bir baksana.
Ee,
Aa bunu da şöyle yapacağım. Ama paramı yetmiyor.
bir Hı, tamam çekilin şimdi arkadaşlar. Şimdi şunu bir O P T yapalım. Aa, bu birden sürsün, birden şey yapsın. Bakın arkadaşlar. Öbürküsüne bakalım. Bu birden sürüyor. Aa bak. Bakın arkadaşlar bak. İki traktör birden sürüyorlar.
Şimdi bu. Biz şimdi sürendeyiz.
Bir dakika.
Şimdi öbür traktörde. Şimdi bu.
Biz böyle izleyelim. Kenara karşıya geçelim bir şöyle. O kim kazanacak ilk önce parkuru? <laughs> Herhalde yeni motor kazanacak. Aha işte yeni motor kazandı. Çok modifiyeli bir... Oha ikisi de birbirine dönüyor. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır başla. Hop eski traktör önde başladın sen. Hop hop geriye dön. O biraz şöyle geriye dön. Direksiyonu kıralım. Hızlı ses, arka ses güzelmiş ha.
<laughs>
Tam beş tane motor yapacaksın. İki tanesi şey.
Bu tarlayı, iki tanesi orayı.
<laughs>
İki tane de beçer, birisi buraya öbürü orayı.
Otomatiği aldım mı bir de? Oo sen ne ara? İlk önce sen başladın, şuna baksa bu daha hızlı o zaman. Bir de bunun tekerleri kocaman ya da.
O otuz beş basıyor, bu eski traktör yirmi dört basıyor.
on dört. Doğru, yirmi dört.
O gece mi oluyor? Birden ışıkları yandı bütün hepsini.
İkindi, ikindi oldu. Bak niye yaptınız ya? Tabii.
Hayran su gibi gidiyor.
Ee,
Akü, akü bitecek. La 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 sen bit. Biz şöyle yapalım. Bunun herhalde süresi bitecek çünkü az kaldı diye gözüküyorum.
ne?
Bunun bitme süresi herhalde bir tur attığında bitecek. Şöyle girelim tarlanın içine.
Vay. Şimdi şu üç tane benim şimdi.
Bak üç tane insan mı var? Bir dakika, üç tane insan var. Birisi orada, birisi orada, birisi de bu sürüyor. Ana bir de insan nüfus çoğaldı.
<laughs>
Biz hemen haritaya girelim. Oradan bitirdikten sonra bitirdikten sonra o nasıl ya?
Bir de işin gücün yoksa bir de yıkat. Ya Nilüfer şeyi.
Ya ekilmiş. Ek, ha yonca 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 ekiyorlarmış.
Kerim. Ay.
Ya yonca buğday.
E buraya ne ekecekler? Kerim. Seni kel kafalı.
Herhalde bitince bir bir ötecek. Biz şurayı yapalım gari.
Düt. E bu durdu.
Durdu gari. Tam bitti.
Nereye gidiyorsun lan?
Bitti gari.
Baştan <laughs> başlıyor.
Ya ana. Bir dakika, daha bitmedi mi yoksa? Aa bitmemiş.
Bir tane motorun işi bitti sayılır.
Bir dakika.
Tamam. Bitmiş Kerim.
O gari şey yapalım. Allah niye sen biz çalıştırdık? Bunun işi bitti herhalde. Bakayım. Evet.
Ha, bunu durdur.
Evet. Bunu artık otomatiğe almamıza gerek yok. Bunun artık işi bitti. Şöyle alalım biz.
Şimdi öbür tarlaya götür bence onu.
Çatıya çıkmayın.
Tamam.
Niye
İşaret. Ha, tamam. Bunu öbür tarlaya götür Kerim bence.
Evet, öbür tarlada sürünsün.
Aa bak gelmiş. Onu ben yapmak istiyorum görevi.
Tamam. Bir dakika. Onlar bir yiyeceğim, bir ikisini bir şöyle bir tarlayı yetiştirelim.
Oo, o zaman iki tane yirmi beş bin kazanacağım. Oo, böyle daha hesaplı oldu. İki tarlayı da süreceğim. <laughs>
Hesaplı da parayı hesapsız. Hesapsız kapapsız. E tamam Abdullah. Tamam da daha iyi para kazanıyorsun da on bir T L oldu, yüz yirmi T L, beş yüz de yüz T L olacak.
Biz kiminle?
Biraz sonra on milyarın kalacak. Ama bu otomatikte dursun. Ondan sonra yeni biçecek, onlar büyüyene kadar biz de şuradan çekelim çünkü artık motor gelecek. Gari.
He, gelecek. Daha bitirememiş. Biz niye bu traktörü aldık? Takıldı yine herhalde. Kerim.
Heh. <laughs> Şu yola çık. Bizim tarla nerede bu tarla? Ay, yola çıkmış. Geri geri gidelim. Bu da pek yavaş ya.
Şuraya bassana neymiş o?
Yalnız sonra no deriz gider. Bravo, döndü. Oo, şu manzarasını izlersin.
Kırmıyor. Aslında aslında üç olsa çok daha iyi olurdu ya.
Evet.
İkisi işi görürdü, biriyle de görevleri yapardı.
Doğru. Ya, para
Görevler az para ver. Arkadaşlar Farming Simulator on altı ya da on dörde yüklerseniz ya da para verip yirmiye yüklerseniz görevleri yerine bir sürü böyle traktör alın. Onlarla işinizi yapın ya. Bir de şurada böyle bir tane e, değirmen var.
İçeride.
Oraya gidin, oraya dökün. Orada çok daha fazla para alıyorsunuz ya. yirmi beş bin alıyorsunuz orada.
Hop hop dur dur dur. Ne, ne yapıyorsun ya? Biraz daha büyüğünü alsak iki dakikada biter vallahi billahi.
İçeri de değiştirmeyi düşünüyorum.
Biçer kaç T L satılırsa yeni motor alırız, biçersiz hayat süreriz.
Bakalım.
yüz doksan dört, iki yüz kırk. Ben şunu, ben şundan almak istiyorum. üç yüz on T L New Holder. Zaten ondan sonra G P geliyor. Man geliyor. E, Krapi geliyor. Mary Heazer.
Aa, araba alabiliyorum ben motorla satarsam.
Motorum.
Hı hı.
on K doksan beş. Bir dakika. doksan beş lira, yetmiş beş bir liraya satarsın. Ondan sonra bir de üstüne on milyar kat çünkü orası sürmeye gider.
Oo!
Alsan seksen bir T L. seksen bir bir dakika alınamıyor.
Şurayı.
seksen bir doksan beş yeni bir şey alınmıyor.
Oho, yetmiş bir ya. Çok para kısmışlar.
Ya çok az aslında. doksan beş aslında normal gerçek hayattaki biçerler. Bir dakika biz şöyle basalım. O bitirmiş mi?
Aa.
Bitirecek üzere. Zaten bittikten sonra bu durur. Sıra bize gelir.
Aynen, sonra biz şunu görevi yapacağım ben.
Ama en hızlı şu.
Ama arkadaşlar şu an Kerim yapıyor, benim paramdan da yiyor. Allah Allah.
Bak oraya bir gidelim.
Bu çok daha hızlı bence.
Tamam ama biraz da sağ ya.
Yapmamak lazım. Çünkü
Aa, sabah oldu. Gece gündüz çalıştım.
şurayı atlamış. Bakın şuraya atlamış, şuraya sürüyordu. Buraya da atlamış. Bunları almıyor. Aslında alması lazım, almıyor. O kadar ana motor ne? Bak sürmüyor bunları. Bak sürmüyor ya. Niye sürmüyorsun? dokuz dakika.
Öbürü bitirdim ki.
Onu sürmüyor bak ya. Şu sapanı.
Bir dakika, bir şeye bakmak istiyorum. Bir dakika. Bu hangisi?
Bu eski.
Ekim yapan.
İki. Yonca yapıyor bu yonca.
Yonca. Aa, bunun sahası.
Ya ne bileyim ya. Bir dakika bir dakika Abdullah. Değiştiremiyoruz. Yarısı burada, yarısı burada, yarısı burada.
Ne yarısı? Devam etsin artık. Kerim devam etsin.
Ya bir şey olmaz. İnsana
Hayır ya. Ya buradan yapma.
ya, ya bir şey olmaz ki Abdullah ya.
E neyse. Bu içini bitince ben bunu alayım eski traktör.
Ne?
Eski traktör epey iyidir. Eskiler çok iyidir.
Doğru.
Yeniler iğrençtir. Bunu söyleyeyim size.
Aslında hızlı eskilerin biraz daha yavaştır ama kalite kontrol motor daha üstündür. Ha, kuvvetli değil de daha sağlam.
Aa, içimizdeki Polatlı. <laughs>
Ama sanki de keskin de üstü açık bak. Sen gerçeğinde onun
Arkadaşlar buradan keskin olanlara selam olsun.
keskinler gibi Allah.
Allah Allah. Keskin, keskin.
En fazla İstanbul, Ankara. Onlar da benim şeyim.
Allah Allah.
En çok zaten Ankara'da izle, izlerler zaten.
Allah Allah. Kerim, Kerim Bey Polatlıymış, Ankaralıymış. Onlar pek çok izler, pek çok.
Kırıkkale, Kırıkkale pek izlemez ya. Kırıkkale maymanız.
Ansız. Kale laf atıyor. Arkadaşlar bunu dinlemeyin.
<laughs> Ya vallahi bir dakika, bir traktöre bakalım.
Aa bak orada da traktörümüz çalışıyor.
Bir traktörü ne biçim sürüyor? Bir dakika. Ay şunları niye bırakıyorsun ya?
Ya ne olacak?
Ya onlar e, sürülmez.
<laughs> Ya bu birazdan bitirir. Öbürüne bakayım.
Öbürküsü bile bu ikinci.
Aa bu bile bitirmiş. Arkadaşlar pardon. Aa bu bitirmiş lan. Eski bitirmiş.
Bu ikinci tane girdi de onda. Bu bence daha çok.
Gari motorlar paslan diye en güzel adamla şey biçmeyi talebesi.
O değil, benim paramdan da yedin on iki bin diyor.
Hayır şeydi. E, altmış üçtü motor aldık zaten.
on iki bin değil mi?
Niye yarısını biçiyorsun yarısını biçmiyorsun ya? Bak buradaki çizgi biçti, oraları biçmiyor.
Bitti herhalde bunun evet.
Son bir şey kaldı. Ben bu olsaydım burada bitirirdim ya. Çok... Aa bak. Ne biçim güç gözüküyor. Öbürküsünün işi bitirmiş.
Bitirmiş bile. Tamam. Bu eskisi yok.
Bu tamam artık. Tamam hadi gidelim bakalım.
Hayır, bununla gitmeyeceğiz. Eski değil.
Ya bitti ya.
Tamam dur.
İşte bir dakika bunu bırakacağız.
Nereye?
Şunu şöyle yolun kenarına
Arkadaşlar sakın ağaç kesme makinesi almayın.
diye.
Çok pahalı. <laughs>
E ne e, yakacak birisi bir şey olmaz ki.
Dur bir verir misin Kerim?
Tamam ya.
Tamam artık ben alayım.
Gel.
Ay.
Ha şöyle gidelim. Bir dakika.
Tamam. Hadi. Dat dat basıp durma ya. Kerim ya.
Bir dakika.
Ya Kerim ben yapmak istiyorum.
Ha, bir dakika, bir dakika. Yes. Remork parası al git.
Tamam.
Ha bir dakika bu var. Bir dakika.
Kerim hadi.
Ee, orası neresiymiş? Full mark olmaz.
Şura.
Oraya da gitmiyor buraya. Tek benzin.
Otomatik gitmeye çalıştın değil mi?
Ha. İyi oluyor da.
Arkadaşlar tarlanın içinden gelin. Tarla hayırlıdır derler.
Tabii hayırdır da tarlayı bozma derler belki hatırlamıyorum.
Lan bu bozuk ya. Allah Allah.
<laughs> Biraz bıcı bıcı yap. Baksana tekerler hep çamur olmuş. Yazık parası yok.
Lan!
Yazık parası yok.
Orada inşallah romuk vardır var ya.
<laughs>
Yoksa geri dönerim.
Ya <laughs> o da bildiğimiz araba kapısı açılmayan araba po şey neydi?
Lan dur araba lan dur. Git şuradan ya Allah Allah.
La Allah. Ya.
<laughs>
<laughs>
Vay lan A'ya basma. Vay seni şey. Aa araba nereye gitti lan? Aa araba ters yola gitti.
Ya nereye gidiyorsun? Aşağı desene.
E araba düz yola gitmiş. Ben ters yola gitmiş. <laughs>
on beş. on beş otuz bir dakika olmuş. Hadi biz şey çok konuştuk.
<laughs> Aa bu kel kafa.
on beş dakika olmamış ya. Hayır. otuz dokuz dakika olmuş. Şuna bak. Biraz hızlı git ya.
Arkadaşlar çok yavaş.
dokuz dakika oldu. Bir de remork alacaksın da. Remorku bitti.
Hayır orada römork veriyorlardı. Aa bak şurada römork veriyorlar.
<laughs> Hayır vermiyorlar. Senin remorkunu çalıyorlar.
He.
Buğdayları da yok. Bu neymiş? Doğru buğdaymış. Buğday buğday. Gel gel burada. Ha niye vuruyorsun? Ondan sonra karşıdaki yere boşaltacaksın. Bak akıl okuma makinem var, karşıya boşaltacaksın. Dur dur biraz dur dur dur.
Aa çok azmış.
Aa mısır. Oo yirmi sekiz.
yirmi sekiz bin.
Ha şimdi çek bir bakalım.
He geçecek oraya bir daha yapacak. Akıllı.
Biz full markete gidelim ha. Tamam bu bıcı bıcıya gitsin oradan da biz.
Dur dur biz şöyle yapak da bir bakak. Oo kendi gidiyor.
Abdullah herhalde sekiz milyar yirmi milyarın kaldı.
Hayır sekiz bin harcamam. Ya gidene kadar.
Harcar belki.
Geri.
<laughs> Ya onu bizimkilerini de say.
Gençler ne yaparsınız?
Yes.
İyiyiz iyiyiz. Bakın arkadaşlar bu benim babam. Çok
Çok yakışıklı.
<laughs>
Abdullah bak karşıda bizim market var.
Hani lan nerede?
Aa bak bizim.
Aa bak oraya gidiyor, ben şuradan geliyorum.
<laughs> Tamam şuraya dur, daha o yola kadar gitsin de kenara kadar.
Arkadaşlar bakın artık benim kontrolüme. Lan biz bir mahalle alta mıydık?
<laughs> Lan, lan yüz T L harcamış. Bir şoför bak. Oradan oraya iki adım atsaydı daha iyiydi.
Lan bizim traktör he bir sonraki duraktaymış o. <laughs> Bir daha yapalım. <laughs> Bir sonraki duraktayım.
<laughs> Full markete bas. E zaten yaklaştık ki.
Bakın şurada duracağız bu sefer.
<laughs> Ne oldu Abdullah Allah ya. Dur dur.
Oo, dur dur dur. Lan bu sefer de farklı yola gidiyor.
<laughs>
<laughs> Gülüp duruyor bu da ya.
Hay ona durmak.
Gezine kaçtı.
Ağzımdaki ağzımdaki enişteler kovalamıyor.
Lan enişte yerin dur.
Ne? Enişte.
Aa enişte.
Enişte enişte. <laughs>
Ayaklara bak ya. <laughs>
Ha şöyle bir çevre yanına al, sonra da videoyu sonlandıralım.
Aynen arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Artık videolarımız da gelecek. Gel lan. Aferin.
Ay şu da bu konuyu tekerlek. Geç. Çarp.
Çok çok
Bir şeyler de getirsene, tümden aile selamını alabilir. Hadi görüşmek üzere, görüşmek üzere. Böm, pömpör, hombulom.
Abone olun.
Lömpele lömpele dansını yapmayı unutmayın. Bay.
O ne lan?